Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma annemin çiçeğiyle başlamak, rahmetli annemin çiçeğiyle başlamak istiyorum. Bu benekli çilli begonya da diyorlar. Şu gördüğünüz salkım gibi her dalının, her minik yaprağının her dalının altında bu şekilde sevdiği zaman böyle bir salkım oluşacak. Bunu ben size zaman içerisinde periyodik aralıklarla göstereceğim. Çekeceğim resmini göstermek istiyorum. Suyu çok seven bir bitki. Gün aşırı sularsanız işte bir gün durup bir gün su dökerseniz bunun daha güzel olacağını göreceksiniz. Yetişmesine gelince vejetatif, tam çiçek de olduğu için tohuma da kaçabilir. Bu uzun vadeli bir iş ama bunu vejetatif bir şekilde de çoğaltabilirsiniz. Yani bunu minik bir dalından direkt olarak toprağa diktiğiniz zaman orada yeni bir bitkinin oluşacağını göreceksiniz. Biraz önce söylediğim gibi size her dalın altında bu salkımın oluşacağını periyodik aralıklarla kademeli kademeli göstermek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.